Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Adıyaman'a giden Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, AK Parti İl Başkanlığı tarafından bir otelde düzenlenen Türkiye Buluşmaları programına katıldı. Eğitim müfredatına yönelik açıklamalarda bulunan Tekin, eğitimin güncellenmesi gerektiğini söyledi.
Okullarımızda çocuklarımıza verdiğimiz eğitimi güncellemenin vakti geldi dedik. Yani müfredatımızı, programlarımızı. Çocuklarımız dünyanın diğer ülkelerindeki çocuklar hangi eğitimleri alıyorlarsa onu alsınlar. Hangi yöntemi izliyorlarsa onu izlesinler. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Uluslararası raporlarda da bizim eğitim sistemimize ilişkin eleştiriler var. Eleştiri şu, deniyor ki sizin eğitim sisteminiz çocuklara sadece bilgi yüklemek üzerine odaklanmış. Artık dünyada böyle bir şey kalmadı çünkü çocuklarımıza bilgi yüklemenin gereği yok. Çocuklar istediği bilgiye istediği şekilde ulaşabiliyorlar.